Merhaba, ben de sizin gibi araştırıp Egrya'ya katıldım. Egrya aktif halde ödeme yapıyor. Egrya yatırdığınız 100 doları yapay zeka yardımıyla her günün en az 2 dolar kar bıraktırıyor. Çevrenizi referans koduyla kayıt ederseniz çok daha fazla karınız oluyor. Ve 20 günün sonunda çevre referans dahil olmamada 100 dolarınız en az 2,5 katından fazlasına ulaşıyor. 20 gün dememin sebebi 20 gün aktif kalan dolarınız olduğu için çekimde komisyon almayacak. Sistem her türlü kazandırıyor fakat kayıt olurken referans kodu zorunlu halde, referans ile ilk kayıtta 6 dolarınız olacak. Siz de çevrenizi referans numaranız ile kayıt ederseniz beraber kazanıyorsunuz fakat 100 dolar yatırım sağlaması gerekir. Bu bir zincirleme sistemi. Sistemin yayılma nedeni çevrenizi kayıt ettirmeden de kazandırması, pasif gelir üye olabilmeniz ve ya siteyi detaylı incelemeniz için aşağıda link bıraktım, kayıt olabilmek için verdiğim kodu girmeniz gerekiyor. Kiranı, faturalarını, mutfak masraflarını ödemekte zorluk çekiyorsan, tam sana göre bir sistem. Yatırımdan, kriptodan anlaman gerekmiyor. Tüm işlemi yapay zeka yapıyor.